Sabah uyandım. Kalkar kalkmaz bir video çekeyim dedim. Penceremi açtım, biraz dışarıyı izledim. Jacuzzi'mi hazırladım ve biraz keyif yapayım dedim. Banyo bombalarımdan birini aldım ve içinde <laughs> parçaladım. Penceremi açtım, banyomu yaparken biraz dışarıyı izledim. Normalde içine asla girmediğim bahçeden video için önceden seçtiğim biberleri toplamaya başladım. Biberleri toplamayı bitirdikten sonra mutfağa doğru yol alıyorum. Önceden kesilmiş salatalıkları bir iş yapmış gibi görünmek için tabağa aldım. Annemin hazırladığı sofraya oturdum. Hiçbir şey yapmadığım için bari bir çay doldurayım dedim. Harika kahvaltıyla yine biraz manzaraya karşı keyif yapıyorum. Yediklerimden sonra her zamanki yattığım gibi biraz daha yatayım dedim. Popüler olduğu için aldığım kitabı sizin için açtım ve bir daha açılmamak üzere kapadım. Çok dinlenmemişim gibi biraz da bahçenin başka bir bölümünde dinleniyorum. Kahvemi yudumluyorum, suyumu içiyorum. İçerken de dökmeyi unutmuyorum.